Peki nereden çıkmıştır tecvid, yani kaynağı nedir? Kur'an-ı Kerim nazil olurken Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e bildirmiş, ulaştırmış. Peygamber Efendimiz'den de sahabeye, sahabelerden de günümüze kadar tevatürle aktarılmış. Tevatür demek yani şüphesi olmayan kesin bilgi demektir. Yalan söylemesi mümkün olmayan insanların ortak olarak aktardığı, hiç ihtilafın olmadığı kesin bilgi demektir. Şimdi burada gördüğümüz gibi tecvidin kaynağı Allah'tır. Ve Allah Cebrail'e, yani tecvidi uygulayarak Kur'an'ı tecvid kurallarına uygun bir şekilde, daha doğrusu tecvid kuralları Rabbimizin Cebrail'e e, vahyettiği Kur'an'ın teorik bilgisidir. Okuyuşun teorik bilgisidir. Yine Cebrail'in Peygamber Efendimiz'e okuduğu Kur'an'ın teorik bilgisidir. Peygamber Efendimiz'in sahabeye okuduğu Kur'an'ın nasıl okunduğunu belirleyen bir kurallar dizisidir. Ve daha sonra da sahabelerden günümüze bu tevatürle ulaşmış oluyor. Dolayısıyla tecvidin kaynağı bizatihi Allah'tır.